Saç simülasyonu işlemini hiç bu kadar yakından görmemiştiniz. Evet, işlemin mikroskobik olarak görüntüsünü şu an sizinle paylaşıyorum. Görüyorsunuz işlemin e, yakından nasıl gözüktüğünü.
Uzun zamandır bu saç simülasyonu işlemini araştırıyordum. E, tavsiye üzerine Semih hocamıza geldim. E, gelmeden önce çok tereddütteydim. Nasıl bir işlem, nasıl bir sonuç alacağız diye. E, kendisi bana güvenin dedi. E, ben de kendisine güvendim. Semih hocamızdan mutlu ayrılıyorum. Teşekkür ederim kendisine.